Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Hardcore'un yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde şeker kamışı farmı yapacağız. Bu farmın içinde bize toplamda şu malzemeler gerekiyor. Aynen bu malzemelerle şimdi hemen alanımızı kırmaya geçelim. İlk olarak alanımız için gerekli alanı kasıyoruz. Ay kazıyoruz aynen. Şimdi şöyle bir yer açıyoruz. Bakayım doğru mu oldu? Doğru oldu. Şu ortayı boşluk bırakacağımız için şurayı kapatmam lazım. Pardon. Şu şekilde olacak. Şuradan istediğiniz kadar blok kazacaksınız. Ben on blok kazmayı tercih ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bir dakika. Benim burası altı boşluk olduğu için sıkıntı. Ama siz de muhtemelen daha düzgün bir yerde yapacaksınız. Aynen on tane oldu şu anda. on tane mi oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Ee, yanlış oldu. Pardon bir dakika. Şöyle bir tane daha almamız lazım. Çünkü on blok şey yapacağım. Yok bir dakika bir dakika doğruymuş, doğru, pardon. Yanlışsa da fazla bir önemi yok onun. Daha sonra düzeltiriz. Bir tane sistem ekleyeceğiz sadece, bu kadar. Şimdi burayı da kazacağız. Aynı şekilde. Ama bunun da altı yokmuş. O yüzden çok güzel. Hemen şurayı da kazalım. Şuraya sınırsız su kaynağını da taşıyalım. Şimdi öncelikle biz bu katmana ekim yapacağımız için bir kat daha aşağıya kırıyoruz. Çünkü altından bunun ray ve vagon geçecek. Altını bir kat daha yiyoruz ki raylar, raylar gelsin. Bu arada arkadaşlar konuşma bozukluğu için kusura bakmayın. Diksiyonum bu aralar kayık durumda. O yüzden tekrardan kusura bakmayın. Hemen şurayı kıralım. Şimdi raylarımızı yerleştireceğiz. Ama ondan önce sandığın nereye geleceğini şey hesaplamam lazım. Fakat benim sandığım yok. Hemen sandık alıp geleyim. Şimdi sandıkları koyacağımız yer burası. Siz isterseniz farklı bir yere yapabilirsiniz. Buraya huni gelecek. Şu şekilde. Huniyi şu şekilde koyacağız ki üstünden geçiş yapsın. Tamamdır. Şimdi rayımızı döşeyelim. İlk olarak şuraya bir, iki, yok pardon bir dakika. Gel bakayım sen geri. Köylü de düşmeseydi buraya iyiydi. Şimdi buraya bir, iki, üç şeklinde gerisini böyle şöyle döndüreceğiz buradan itibaren. Tekrar aynı şekilde şurada da güç veriyoruz. Son olarak şurada da şöyle bir güç veriyoruz. Şurayı da kapatıyoruz. Aynen. Buraya bu arada isterseniz tam olarak şu noktaya blok koyabilirsiniz. Buraya köylü çık git şuradan. Çık git. Git. Tamam, teşekkür ederim. Şey burası yanlış olmuş. Pardon, böyle olmayacaktı. Ee, Huni şu tarafa gelecekti ki üstüne blok koyduğumuz zaman herhangi bir etki yaratmasın diyecektim. Aynen. Şu şekilde yani. Şuraya, buraya da herhangi bir toprak bloğu. Aynen. Ve bu da buraya. Tamamdır. Buradan toprağa çarpacak, geri dönecek. Burada toprağa çarpacak, geri dönecek. Sistem bu şekilde. Hemen altına redstone meşalelerimizi koyalım.
Şöyle düşer miyim? Yok. Çok güzel. Şuraya bir tane, şuraya bir tane daha koyacağız. O yüzden şöyle şöyle ve enerjilendiler. Çok güzel. Aynı şeyi burası için de yapacağız. Ve burada koymayı unutmuşum. Yine koyalım. Hiçbir sıkıntı yok. Garantici olalım. Tamamdır. Şimdi şu şekilde merdivenlerimizi koyacağız ki, bir dakika niye ters oldu bu? Şu şekilde merdivenleri koyacağız ki su koyabilelim oraya. Sonra şuradan kovalarımızla, kovamızla daha doğrusu suyu alıp tek tek, aa, pardon. Bunu unutmuştum. Bunu düzeltmişlerdi yeni gelen güncellemede. Ee, yani çoğalabiliyor artık su. Çoğalamıyormuş. Niye böyle oldu ya? Neyse hiç sıkıntı yok. Burayı tek tek böyle yapacağız işsiz gibi. O yüzden ben burada da kesiyorum. Ve son kovamızı da koyduk. Şimdi burası için yapacağımız bir şey kalmadı. Bir blok yukarı çıkıyoruz. Bir blok yukarı çıkıyoruz. Burada derin kayrak taşı kullanacağım. Ee, bunu bir ben koyulaştırayım, yenisi böyle güzel olmuyor. Döşeme yapsam daha güzel olacak gibi hissediyorum. Aynen. Bir kontrol için birazını yapayım. Benim elimde taş kesici var. Ben niye crafting table'da yapıyorsam. Hatta kayrak taşı tuğlası daha güzel olacaktır galiba. Aynen. Şu şekilde yapalım. Aynısını bunun için de yapıyoruz. Ve sanırım ben bir şey eksik yaptım. yedi tane, aynen dokuz tane olmuş. Bir yana daha götüreceğim mi? Yok ya, götürmeyeceğim. Vazgeçtim. Bir yana daha götürmeye gerek yoktur bence. O yüzden şöyle iki tane daha alalım. üç oldu. Her neyse. Şuraya koyalım. Şimdi şeker kamufla kamuflarımız, aynen kamuf. Kamuf değil arkadaşlar. Kaş, kamış. Dediğim gibi diksiyonum bu aralar kayık. Şöyle ekiyoruz gördüğünüz üzere. Tek tek. Pistonlarımızı şu, buraya bakacak şekilde şu şekilde yerleştiriyoruz. Aynı şeyi de bu taraf için de yapıyoruz. Üstüne bir tur yenileyici koyuyoruz. Ters olacak şekilde. Ee, tabii böyle değil. Buraya bakacak şekilde, yani bu şekilde aynen. Ee, buraya koyarsam tamam, böyle olunca da oluyormuş zaten. Çok güzel. Şimdi aa, bu arada Iron Golem oluşmuş şurada. Arkasında bir blok koyacağız ki üstüne redstone, redstone şeyi koyabilelim. Aynen. Bakalım ne yapabiliyoruz. Bu sefer yok ya, yontulmuş değil de deri kaşık kayrak taşı yapacağım. Sanıyorum bundan da kaç tane? on sekiz tane yeterli olacaktır. Hemen şöyle tık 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 tık. Bu arada bu sistemi de yarın öbür gün daha da uzatabilirim. Çünkü bayağı az gibi görünüyor şu an. Uzatabilirim aslında. Siz de uzatabilirsiniz. Yani şuraya kadar bile uzatabilirsiniz. İsterseniz ta oraya kadar da uzatabilirsiniz de o kadar uzatmayın bence. Güzel olacağını pek düşünmüyorum. Bunu da üstünü hemen kapatalım şu şekilde.
Ki güzel görünsün. Aynen, buraya da şöyle kapatalım. Hatta şöyle komple bir dönelim burayı. Ben biraz daha güzel olsun diye şöyle desenler vermeyi tercih ediyorum. Siz isterseniz farklı bir build yapabilirsiniz etrafına. Ee, şurasını bu arada redstone gelecek. Üstüne de bir, bir kat camla kapatmayı düşünüyorum. Bu arada hala like atmadıysanız like atıp yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hazırda eliniz aşağıya değmişken bir de abone olursanız daha çok mutlu olurum. Apayrı mutlu olurum. Yorumlara abone oldum yazanlara kalp bırakıyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi bize gerekli olan son malzeme olan redstone'u kullanıyoruz. Redstone'u da şu şekilde diziyoruz. Böyle karşılık gelecek şekilde bu şekilde olan şeyler, yani büyüyen şeker kamışları bunların dikkatini çekerek farmın çalışmasını sağlıyor. Şu şekilde göstereyim. Aynen. Mesela burada olursa burası öyle yapıyor. Şimdi de sistemimizin can alıcı noktası olan ve bütün sesi çıkaracak olan bunu koyuyoruz. Bu da gördüğünüz üzere Hunili vagon. Hunili vagon koyuyoruz ve yürümeye başlıyor. Bu şekilde yürüyüp duracak burada. Tavsiyem bu sistemi yakınınızda bir yerinize yapmamanız. Çünkü bu huni çok ses çıkarıyor maalesef. Ama gayet etkili. İsterseniz tabi bloğun altına şey de koyabilirsiniz. Huni de koyabilirsiniz ama bence gerek yok. O kadar şey yapmaya gerek yok işte. Ya siz anladınız orayı. Şimdi bunun üstüne cam koyacağım ben ama siz başka blok da koyabilirsiniz. Mesela bunu da koyabilirsiniz. Yaprak koyabilirsiniz. Cam koyup koymayacağım da kesin değil bu arada. Neyse şimdi sistemi test edelim bakın. Koyuyoruz mesela buraya, kırıldı. Buraya da koyuyoruz, kırıldı. Toplayacak mı? Gördüğünüz üzere hepsini topluyor. Bak peki sandığa koyacak mı? Sandığımız buradaydı bizim. Bir dakika. Ee, burada mıydı sandığımız? Buradaydı. Gördüğünüz üzere buraya da koyuyor. Yanlışlıkla küreyi atmışız. Yeni fark ediyorum bu arada. Evet. Videomuz bu kadardı. Güneş batmadan şöyle şeyin önünde. Bir başka videoda, hardcore videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi like atıp yorumlara da abone olduğumu yazarsanız hepinize kalp bırakıyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Bir başka bölümde görüşelim.